Alo. Merhaba canım abi, nasılsın, iyi misin? İyiyim, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çok sağ olasın. Evet. 64 metre elimizde bir makinemiz var. 0. 41-40 Mercedes üzerinde. 6 dingil, evet. Tonaja uygun, karayollarına uygun bir makinamız. 64 metre, markası Zoomlion. Tabi. Fiyatında ne yazarız? 650 bin euro. Tabi abicim. Makine burada. Direkt ofisime gelin, görebilirsiniz. Tabi abicim, görüşürüz, Allah'a emanet olun. Özkan abi, ben makine sattım.
Hadi hayırlı olsun.
Abi var mı? Var. Gerçekten bir bana farkını göstersene. Gerçek olmayan bir yerini göster Özkan abi. Aynı.
Aynen her şey. Domlar açılıyor.
Her şey aynı. Bomlar yazıyor. Her şey birebir aynı. Hiç sahteye benziyor mu abi? Arkadaşlar selamünaleyküm Hazır Beton Camiası. Videomuzda şöyle bir açılış yaparken müşteri de geliyor, birazdan gelir. Makineye bakmaya gelecekler. Maket beton pompalarının benim için ayrı bir yeri vardır. Bir iki tane maket beton pompası aldım. Bunu Almanya'dan getirdim arkadaşlar. Bu arada bayağı da pahalı bir ürün. Orijinal bir ürün bu ürün. 64 metre zoomlion beton pompası.
Türkiye'de tek
Aynen, Türkiye'de tek <laughs> maketi arkadaşlar. Bakalım birazdan beraber kuralım. Gerçekçiyle arasında ne kadar fark var. Bu arada Özkan abi şöyle burayı çekelim mi? Ya bir 2-3 tane bir aram elimizde bir maket aldık. Masaya koydum arkadaş. Gelen giden istiyor. Gelen giden istiyor. Vallahi daha önceden bu vitrin yoktu arkamda. Hani böyle betomak falan yazmıyordu. Dedim ya ben bu pompayı öyle bir yere koyayım ki noktayla virgülün arasına koymuş gibi böyle bir harfi tamamlarcasına. Dedim öyle bir yere koyayım ki isteyemesinler dedim. Bir daha da isteyemediler zaten. Onda M harfi yaptık. Firma ismimiz Betomak Grup. Bu yine aynı makine burada da var. Bunu da böyle M harfi yaptık. Aynı zamanda da logomuz. Öyle bir akıllıca bir şey oldu ki. Özkan abi şuradan şöyle çekebilirsin. Yani pompanın M harfini, bomlarını oraya Betomak'ın M'si olaraktan koydum. Bazen de bazı arkadaşlar da istiyor, abi şunu bana versene falan diyor. Abi dedim onu sana verirsem yani logomuz olmaz yani.
logo bozulur.
Beni bitirir yakarsın beni dedim yani. Dedim sen beni batırmak mı istiyorsun kardeşim dedim ya. Gibi. Şöyle bakalım mı nasıl açılıyor.
Evet.
Abi beton çağırdın mı?
Beton hazır. Beton geliyor.
Beton hazır mı?
Mikser yolda yolda.
Mikserler geliyor mu? Dedik sen pompayı vura dur.
Aynen.
Beton geliyor. Arkadaşlar 64 metre makinayı şöyle bir açalım. Vallahi orijinalden aynı ha Özkan abi.
Aynen.
<laughs> Şöyle ön ayaklarını hemen açalım.
Zemin de sağlam batmaz zaten.
Zemin sağlam canım.
Şöyle arkadaşlar. Yanlar kelebek ayak, önler X ayak arkadaşlar. Hemen pompamızın ayaklarını açalım. Hemen bomlara verelim. Ayaklardan bomlara verelim. Dit dit falan. <laughs> Arkadaşlar şöyle bakalım bakalım. Gerçekten 64 metre mi? Yoksa 6,5 metre mi? Haydi bismillah. Şöyle birinci bombumuzu kaldırdık. Evet. Kumandadan bulmakta zorlanıyorum. Hangi düğmeydi lan falan.
Manuel daha iyi.
Aynen. Arkadaşlar sihirli bir güç olacak. Beton pompalarını bomdan böyle elden açacaksın. Arkadaşlar şöyle ikiye açtık. Şöyle üçü açıyoruz. Diğer bom ters. Özkan abi dördüncü bom ters. Bunu da tersten açıyoruz.
Buna ne bom deniyor?
Yani X, R, Z her şey söyleyebilirsin abi.
Hepsi var yani.
Aynen hepsi var.
Altı bom olduğu için.
Bu da şu anda 5. bomu açıyoruz. Bu da zaten 6. bom arkadaşlar. 6. bom yarım açılıyor. Ama şaka bir tarafa gerçek beton pompasındaki açıyla hemen hemen aynı çalışıyor. Yani gerçekte de 6. bom bu şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar hem oyun oynayalım hem de makine üzerinde kısa bilgiler verelim size. Özkan abi, bizim beton pompasında, beton pompalarının genelinde en büyük sıkıntı, şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum ki beton pompalarında şu konuya çok değinmek istiyorum. Beton borularını görüyorsunuz. Beton borularını görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi çoğu yerde hani bu beton borusu işte inceliyor, yenisini yapıyorlar. Ucuna iki tane flanş kaynatıyorlar. Hemen ne yapıyorlar? Şantiyede takıyorlar ve yoluna devam ediyor. Ama arkadaşlar burada şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi beton borusu yaparken milimetrik boyunun çok aynı olması gerekiyor. Mesela şuradan şurası 3 metre ise 3 metre. Yani 3 metre 2 milim artı 2 artı 3 ya da ne bileyim 1 santim uzun veya kısa olmaz. Kısa olduğunda boru hattı maalesef şu ölçü değişiyor. Diyelim ki boru ölçüsünü bilmiyorsunuz. Boru ölçülerini bilmiyorsunuz. Yani uzun muydu kısa mıydı bunu unuttunuz ya da ne bileyim ne yapmış, her gelen ya uzun takmış kısa takmış, hata gitgide doğurmuş gitmiş. Hata hatayı doğurmuş gitmiş. Bunları nasıl milimize nasıl sade hale getiririz? Nasıl beton borularında kasıntıyı engelleriz? Beton pompalarında en büyük problem Özkan abi şeydir. Beton borularını dediğim gibi uzun veya kısa takıyorlar. Bomu açarken çatır çatır ses yapıyor.
Kasıyor değil mi?
Biraz önce ses yaptım, bizimki de yapmadı. Çünkü niye? İnsan gücü.
Borular ölçülü.
<laughs> Boruların ölçüsü birebir aynı arkadaşlar. Buradaki püf nokta şu. Özkan abi burayı çekelim. Bu dirseğin hemen buraya giren kısmı Şuraya giden kısmı aynı bu ölçüde olması lazım. Mesela şu aradaki boruyu söktün. Birinci şu dirseği buraya merkezleyeceksin. İkinci merkezimiz nerede? İkinci merkezimiz hemen şuranın arkada pim var. Şu dirsek merkezimiz, dirsek merkeziyle şuradaki ana pim, pompanın ana pimi aynı olması lazım. Hatta bu maket olmasına rağmen bunda bile çok önemlidir. Yani bunu bile mesela 2 milim şu yukarıya yaparsanız bomu açamazsınız. Boruları kırar. Her köşede şöyle pompayı çevireyim abi ben sana. Yani her noktasında burada görmüş olduğunuz gibi şu merkezler, şu orta pimin merkezini bulması lazım. Yani bu merkezleri şöyle Özkan abi yukarıya da çekelim. Bak şu merkezi, şu pim görüyorsunuz şurayı. Yani pim diyorum yani burç pim. Şu boruyu buraya merkezlersek ne olmuş oluyor? Beton boru dizaynı gayet güzel olmuş oluyor. Daha sonrasında bunu buraya merkezlersin. Aradaki boru, aradaki mesafeyi ölçersin. O zaman doğru ölçü ortaya çıkmış oluyor. Yani bu beton borusu deyip geçmeyelim arkadaşlar. Beton borusunda dikkat edelim. Kule içerisinde mesela Özkan abi ayağımız çıktı burada.
O yağcıya söyle
Ayağı da çok açmayın arkadaşlar. Çok açmak iyi olmuyormuş demek ki.
pimlerini sabitlesin.
Aynen. Yağcı arkadaşlara da selam. Onlar da makineler yağlasın arkadaş ya. Sonra böyle büyük bir makine kullanıyorsunuz. İnşaata gittiniz, sırtınızda fileze dayadınız. Arkadaşlar TikTok'a, Instagram'a fazla girmeyin. TikTok'a çok giriyorsunuz. Operatör arkadaşlar şikayet var. Karlara kızlara çok bakıyorsunuz. Aşağı mikser geliyor, haberiniz bile olmuyor. Mikseri dondurabilirsiniz. Havalar çok sıcak. Ona göre. Donar abi. Gözünü açıp kapatana kadar hele Akdeniz, Adana'da falan var ya.
Aynen öyle.
TikTok'a girmeyeceksin. Instagram'a girmeyeceksin. Ne yapacaksın? Önüne bakacaksın abi. Arkadaşlar dediğim gibi beton borusunun ne olduğunu anlattım ben size. Fil hortumuna gelelim Özkan abi. Şurada fil hortumumuz var. Arkadaşlar fil hortumuna mutlaka emniyet halatı takmamız gerekiyor. Yani bunda yok. Buna takmamışlar ama biz yine takacağız. Şuraya halatı bağlarsın. Emniyet halatını şu fil hortumunun olduğu yere, buradan da şu merkeze bir bağlantı atarsın. Yani bu sağlam bir halat, bez halat olabilir. Ya da normal çelik halat olabilir. Tabi oynayabilen. Fil hortumun da bu açısını bozmayacak şekilde. Çünkü arkadaşlar bu fil hortumu sürekli sallandığı için buradaki kelepçe çabuk bozuluyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki dirsekle fil hortumu inşaatçının üzerine düşebiliyor. Bu çok görülen bir problem. Buradan hemen emniyet halatını bağlıyoruz ki inşaatçının üzerine düşmesin. Arkadaşlar Mesela alttan elektrik tesisatı, ekstra elektrik tesisatı çekiyorlar. Ne yapıyorlar? Geliyorlar yine buraya gece çalışmak için aydınlatma lambası takıyorlar. Aydınlatma lambasında arkadaşlar makinanız yanabilir. Yani bu aydınlatma lambası için tesisat çeken arkadaşlar onu çok iyi bir kabloyla çekmeniz gerekiyor. Buradaki dönüş yerlerini, bu kulenin içerisindeki o kıvrılmayı hesaplayacaksınız. Mesela kule sağa sola dönüyor sonuçta. Yani bazen iki tur dönebiliyor. Sonuçta bu kablo bunun içerisinden geçiyor. Tıkır tıkır çalışıyor ha.
Aynen, güzel yağlanmış.
Yani kulenin içerisindeki kabloyu da dikkat edeceksiniz. Kablolar birbirine dolaşmasın, kırılmasın. Şase yaparsa arkadaşlar makineniz daha iyi yanabilir. Zaten her yeri yağ, kıvılcım, bir kıvılcım beklercesine her yeri yağ zaten, ona da dikkat edelim. Yani ne yapıyoruz? Tesisat çektikten sonra ne yapacağız? Elektrik tesisatı çekince makinenin tesisatıyla hiçbir alakası olmayacak arkadaşlar. Tamamen baştan aşağı direkt aküden çıkış aldıktan sonra içeriye hemen sigortasını mutlaka koyuyorsunuz. Yani bom aydınlatma lambasının sigortasını mutlaka koyuyorsunuz. Ne demiştik? Kule içerisinden geçen kablonun uzunluk mesafesini ayıracaksınız. Hani bom sağa sola iki tur dönse de kablo kopmasın. Ha bunları yaparsak makinenizde kolay kolay bir şey olmaz. Hani ne diyelim, kablo örnek veriyorum buralarda koptu, kırıldı, şase yaptı. Hemen ne yapacak? Sigorta atacak. Sigorta koymazsak makinemiz yanar. Bir de ne yaptık? Genel elektrik tesisatından ceyran almayacağız. Direkt aküden alacağız. Aküden sonra ne yapıyoruz? Hemen sigorta ve daha sonrasında aydınlatma lambasını çekebilirsiniz. Özkan abi, beton geldi mi?
Beton yanaşmak üzere. Ama ben bir şey sorayım. Büyük beton pompalarında kurulumunda en çok neye dikkat etmek lazım? Haliyle yani çok aşırı büyüklükteki bir makina.
Tabii abi, güzel bir soru sordun. Neye dikkat etmemiz lazım? Birincisi arkadaşlar, makinenin araziye kurulumu müsait mi? Önce ona bakacağız. Yani böyle bu denli büyük bir 56 metre, 68 metre veya 50 metre ya da ne bileyim 47 metre bu tarz büyük makinelerin o araziye kurulması uygun mu? Yani bu demek oluyor ki bomboş arazi, dümdüz arazi. Tamam, buraya kurulur anlamına gelmez arkadaşlar. Bazı yerlerde toprak böyle kil gibi olur. Yumuşak olur. Ama bir anda ayak dibe kadar batabilir. Allah korusun kötü sonuçlar olur. Makine devrilsin ya. Bundan daha kötüsü olmaz.
Öyle büyük makinayı geri toparlaması da zor olur değil mi?
Tabii tabii. Toparlaması da zor olur. Her şekilde zor ya. Ha buna mümkün olduğu kadar arkadaşlar, birincisi arazi şartları uygun mu? Hatta sorabiliyorsanız bulunduğunuz yerde herhangi bir logar geçiyor mu ona da bakın. Mesela ne bileyim bir yol vardır. Logar kapakları zaten hep aynı devam eder. Yani o altına denk geliyor mu gelmiyor mu onlara dikkat edelim. Logar kapağı falan ya da altta bir şey geçtiğini görüyorsanız kesinlikle oraya kurmayın.
Diyelim ki boş bir arazi, yere uygun bir arazi, zemini hoşunuza gitti. Yine de fazla zemine güvenmeyeceğiz. Ne yapacağız? Altına geniş bir, işte zaten operatör arkadaşlar büyük makinelerde görüyoruz. Özkan abi servise bakıma geldim de şuralar komple takoz dolu oluyor.
Evet.
Buralar şuralar komple oduncu arabası gibi <laughs> geziyorlar. Yani onlar da Allah yardım etsin. Kolay bir şey değil ya. Yani altlarına 5-10'la işte ne bileyim özel ayak pabuç takozlarıyla, yani ayak pabuçlarımız var 60'a 60 fiberden yapılmış ama onlar yetmiyor. Onların altına mutlaka arkadaşlar acımayın, 10'a 10 atın, 5-10 atın. Ne kadar geniş bir alana ayak pabucunu koyarsanız o kadar güvenliğiniz sağlam olur. Geçenlerde de bahsetmiştim. Makinenin kurulumunda, Özkan abi yandan çekelim yine. Makinenin kurulumunda arkadaşlar ne dedik? Önünü kaldırabilirsin, sorun olmaz. Sana tabii çok da fazla kaldırmayacaksın ama şu arka tekerler mesela şu an boşta. Ne yapmışız? Arkayı kaldırmışız. Hemen ne yapacağız Özkan abi? Arka lastikleri indireceğiz. Ki şuradan şaseyi kırmayalım. Daha önce de geçenki videomuzda bahsetmiştik.
Evet.
Arkayı fazla kaldırırsak çok sallamadan dolayı şaseyi buradan kırabiliyor.
Şase zaten gereğinden fazla uzun.
Tabii tabii. Çünkü düşünsene şu merkezin ağırlığını. Arkada da 1,5 ton beton var. Ne yapıyor? Kafayı böyle bu şekilde sallıyor. Hani operatör bomlara komut verdiğinde bile arka gerçekten ciddi anlamda sallanıyor. Şimdi ne yaptık? Bak ayağımızı indirdik. Arka ayakları biraz indirdik. Ne yaptı? Lastiğe yük bindi. Yani lastik yere temasını kesmiyorsunuz arkadaşlar. Arka lastiğin yerle temasını kesinlikle kesmeyin. Rica ediyorum. Kesmeyin abi. Şaseniz o zaman kırılmaz. Hiçbir şey olmaz. Sonra mühendisler de hesaplama yapıyor. Diyor biz nerede yanlış yapıyoruz diyor. Bu şase niye kırıyor? Bilmiyor ki operatör arkadaş arka ayağı komple kaldırıyor. Ve bazılarını görüyorum kafayı yiyeceğim. Lan arka ayağı kaldırıyor. Önü kaldırıyor. Nereye gidiyorsun yani?
Komple havada.
Vallahi bak ön havada. Şöyle. Arkalar da havada. Makine böyle leylek gibi sallanıyor yani. Önü kaldırabilirsin. Önde sıkıntı olmaz. Hatta mümkünatı varsa önü bile kaldırma. Ön lastikleri birazcık değsin yere. Arkadaşlar ne kadar zemine tutunursa o kadar çok makinenizi sallamaz. Saatliliği açısından güzel olur.
Peki bu yumuşak zemine kurmak zorunda olduğunu düşünelim. Mecbur. Ayağın altını besleyip ayağa bastıktan sonra zemin biraz oturdu. Tekrar ayağa kaldırıp bir daha besleyip birkaç kere onu sıkıştırıp ondan sonra kursak bir faydası olur mu?
Yani şöyle, yani sahtekar adam her zaman der ya, sahtekar adam birisine örnek göstersin. Hiç düzelen sahtekar gördün mü sen? Karakteri ya da bozuk olan insanın karakterinin düzeldiğini gördün mü?
Yok.
Abi başından sonuna neyse de yedisi de odur. Şimdi diyorsun ki altına birkaç tane tahta atalım, toprağın altına gidiyorsa arkaya bir daha sürekli zemin sıkıştırma yaparaktan yükseltelim diyorsun Özkan abi, doğru mu?
Evet.
O gider abi aşağı doğru. Eğer çöküyorsa, aşağıya çökme varsa onun üzerine oran atarsın yine çöker. Ne bileyim, çünkü bomu döndüğünde Özkan abi olay şu. Mesela bomu döndün. İcap ederse mesela şu ön ayağın üzerine yatacaksın.
Bu da bayağı durdu ha. Gerçekçi gibi.
Aynen.
Ben devrir diyordum ama. Hemen ne yaptı? Arka sağ ayak kalktı bak arkadaşlar. Yani yağcı arkadaşlara bu görev çok düşüyor. Yukarıdaki adam bunu görmeyebilir. Hemen ne yapacak? Telsizle veya arabanın kornasıyla operatörü uyaracak. Ne oldu da arkaya kalktı? Özkan abi şimdi senin bahsettiğin burası şu an battı. Burası çöktü aşağıya. Yani ilk tabi ağırlığını alıcı çöktü.
Bomun ağırlığını alınca
Operatör biraz daha yatırıyorsa yetişmiyor tabi. İyice çökmeye başlıyor. Şöyle biraz daha uzatalım. İyice görüyor musunuz? Dedik ya orijinalden bir farkı yok. Gayet durabiliyor yani.
oynatsana bir. Sallan.
Şöyle beton da dökerken bu böyle sürekli sallanıyor arkadaşlar. Allah korusun yani makinenin kırılması demek adamın ocağına incir ağacı dikmesi aynı şeydir. Önemli olan cana gelmesin dostlar. Topluyorum abi ben.
Topla top beton bitti.
Makine satacağız ya birazdan. Toplayalım kirlenmesin arkadaşlar.
Aynen.
Yani ben de maket istemeyen arkadaşlar. Maket isterseniz buna da logo yapmak zorunda kalacağım. <laughs> Yani buraya da betomak yazmak zorunda kalacağım. Abi gelen geçen makine istiyor. Bir de vermeyince küsüyor ya. Telefon çalıyor. Herhalde müşteri geldi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizlerden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayanlar var. Oradan bir like atalım arkadaşlar. Şuraya Özkan abi. Şuraya mı koyuyorum? Ya da şuraya mı?
Aşağı, aşağı.
Aşağı mı? Bir link arkadaşlar takip edelim. Gülmeye, eğlenmeye devam edelim arkadaşlar. Hem bilgi içerikli bir videolar paylaşalım. Sizlerin de öneriniz varsa, yani şu konuyla alakalı konu konu arkadaşlar yapıyoruz biz bunu. Şu konu hakkında yeni bir sayfa açaraktan yeni bir video çekelim. Yeni bir tanıtım yapalım. Merak ettiğiniz bir özel bir konular olabilir. Ya da ne bileyim bir parça nasıl montaj yapılabilir. Ya da ne bileyim arızalarla alakalı bir şeyler sormak istersiniz. Onunla alakalı da videolar çekeriz arkadaşlar.
Yorumlarda buluşalım o zaman.
Aynen. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.